Allah'ım günümüzün duası, bu duayı yapalım. Allah'ım çok güzel bir dua, çok özlü bir duadır. Bismillahirrahmanirrahim dini ve ehli ve evladı ve rızkı diye geçen e, efendim güzel bir duadır. Çok özlü ama hoş bir duadır. O duayı söyleyelim. Allah'ım ben senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım konusunda af ve afiyet istiyorum. Çok özlü, temiz, hoş bir dua. Yani dinimi koru. Hocam din nasıl korunur? Samimiyetle korunur. İnsan teslimiyetle korur. Kafası bin tane tilki gibi tilki kuyruğuyla dolaşırsan bohem bir hayattan, e, hedefsiz bir yaşamdan, e, tereddütlerle dolu bir beyinle öteki aile, a, öteki aleme gider. Ne olacağını farkına dahi varmaz. Teslimiyet, doğru teslimiyet, samimiyet, dürüstlük her şeyi örten güzelliklerdir. Allah'ım ben senden dinim, dünyam, yani dinimi düzelt ya Rabbi. Dünyamı mamur eyle ya Rabbi. Dünyamı kötü etme ya Rabbi. Yani hastalık verme, kaza verme, musibet verme. Aile fertlerim, evlatlarım, hanımım vesaire, eşim ve malım konusunda af ve afiyet istiyorum. Afiyet hata etmiştim. Afiyet istiyorum, sıhhat, selamet istiyorum. İkinci parçası duanın, o da o kadar güzel. Ya Rabbi ayıplarımı ört ve korkularımı gider. Ayıplarımı ört ve korkularımı gider. Halbuki insanımız olmayan ayıbı var gösteriyor. Bırakın ayıp örtmeyi, olmayanı var gösteriyor. Değişik tezgahlarla, oyunlarla birbirimizin kuyusunu kazmaya çalışıyoruz. Ayıbımı ört, insan ayıbı olabilir, hatası olabilir, kusuru olabilir, suçu olabilir, günahı olabilir. Mekanizma, temizleme mekanizması bir din adamı, bir ilahiyatçı, bir vaiz, bir hoca değil. İnsanı temizleme mekanizması Yüce Rab'dır, Yüce Allah'tır. Kur'an'la ve Peygamber'e salatu ve selamla kendini temizlemeye çalışır. Derdini Allah'a açar. Onun için Hazreti Peygamber günah işledim beni temizle diyenlere çok sormadı hangi günah işledin diye. Hazreti Ömer'in de metodu buydu. Diğerlerinin de metodu buydu. Günahı duyarlardı, günahı deşifre etmezlerdi, irdelemezlerdi, merak etmezlerdi. Bakın bunların bakış tarzıyla bizim bakış tarzımız çok farklı. Peki. Ee, Allah'ım beni her türlü tehlikeden koru ve aldatıl, aldatılmaktan, şeytan tarafından tezgaha getirilmekten, e, egosuna kurban olmaktan, kibir ve enaniyetten. Nedir enaniyet? Ben, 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 ben. Benlik, benci, bencillik ve benlik. Enaniyet o demek. Ene, ben demek yani. Enaniyet. Ene, enesi büyük, kibri büyük olan demektir yani. Allah'ım beni her türlü tehlikeden koru. Aldatılmaktan senin azametine sığınıyorum diye duamızı da yapmış olalım.